Herkese merhabalar. Tonguç Akademi'de düşünceyi geliştirme yollarını işleyeceğiz. Nasılsın Tonguç?
Hocam düşüne düşüne kendimi geliştirebilir miyim hocam?
Sen geliştirsin Tonguç. Sende değişik bir zeka var. Yani bu bilim adamlarının yaptığı araştırmaların hepsini boşa çıkaracak bir zeka görüyorum ben.
İsviçreli bilim adamları tarafından bir araştırma yapılmış hocam. Ben çok zekiymişim.
Evet, senin... <laughs> Tonguç, sen çok zeki kelimesi bile yetersiz senin için. Senin zekan apayrı bir şey Tonguç. Her şeyi dinliyorsun, her şeyi anlıyorsun. Mehmet Hoca'nın derslerini biliyorsun, benim derslerimi de dinliyorsun. Hepsini de çok iyi anlıyorsun Tonguç.
Hocam bir gün kafayı yiyeceğim diye korkuyorum. Çok bilgi yüklendi hocam.
Aynen beyin salatası oldun Tonguç. Neyse. Şimdi düşünceyi geliştirme yöntemleri ve anlatım biçimlerini ayırmak gerekirse Tonguç. Şu çok önemli. Anlatım biçimleri neydi? Açıklama, öyküleme, betimleme ve tartışmaydı. Şimdi açıklama, öyküleme, betimleme ve tartışmayı sordukları zaman sorularda yukarıdaki paragrafta hangisi ağır basmaktadır diye sorarlar. Onlar ağır basan şeylerdir. Yani sorunun kökünde yukarıdaki paragrafın anlatım biçiminde hangisi ağır basmaktadır diyorsa şunu düşüneceksin. Açıklama, öyküleme, tartışma.
Açıklama, betimleme, öyküleme, tartışma hocam. Evet.
Ama hangisine başvurulmuştur, hangisinden yararlanılmıştır diyorsa o zaman işte düşünce geliştirme yöntemleri soruluyordur ki onlar da lendirme,
Örneklendirme, anlatılanları örneklerle... Ha, pardon hocam. <laughs> Hocam.
<laughs> örneklendirme, tanımlama, karşılaştırma, tanık gösterme gibi şeyler. Şimdi düşünce geliştirme yöntemlerinde birincisi örneklendirme. Burada anlatılanlar örneklerle pekiştiriliyor. Mesela örneğin kelimeleri kullanılıyor.
Mesela örneğini görünce yapıştıracağım değil mi hocam?
Aynen. Fakat burada en önemli şey ne biliyor musun Tonguç? Bak burada çok önemli bir taktik söylüyorum. Bunu önceki videolarımızda da söylemiştik. Üniversite sınavlarında ve TEOG'larda, eski SBS'lerde hep şöyle yapıyorlar. Kocaman bir paragraf veriyorlar. Paragrafın içerisine karşılaştırma cümlesi koyuyorlar. Kişileştirme örneği koyuyorlar. Sayısal verilerden yararlanıyorlar.
Ben çok sıkılıyorum okurken hocam.
Ha, kocaman paragraf verdiler ya. Kocaman paragrafın içerisine sayısal veri kullanıyorlar. Tamam mı? Ardından bir karşılaştırma cümlesi koyuyorlar. Ardından bir benzetme cümlesi koyuyorlar.
Of çok karışık.
Ardından sayısal verilerden faydalanıyorlar. Sonra diyorlar ki bu parçanın hangisi yoktur, bu parça hangisi yoktur diyorlar. Şimdi A seçeneğine de pat diye örneklendirme koyuyorlar. Sen diyorsun ki ya bir kere bu kadar paragrafın içinde örnek vardır diye eliyorsun bunu. Halbuki paragrafın içerisinde sayısal veriler olsa bile, benzetme olsa bile, kişileştirme veyahut da işte tanımlama cümlesi olsa bile örnek olmuyor Tonguç.
Aa, aa.
Yani hangisi yoktur sorularında ÖSYM'nin sorduğu hemen hemen bütün soruların hepsinde yoktur sorusunda seçeneklerde örneklendirme varsa cevap örneklendirme olmuş.
Örneklendirme. Hadi ya.
Buna dikkat et Tonguç. Şimdi diğer bir yöntem tanık gösterme. Anlattıklarına bir uzmanı tanık gösteriyorsun. Mesela ben diyelim ki deneme türü öznel bir türdür, deneme türü kişisel duyguları anlatır, deneme türü benin ülkesidir diye anlatıyorum ya böyle.
Evet hocam.
Sonradan anlattıklarıma tanık göstermek için ünlü bir kişinin, uzmanı mesela Nurullah Ataç'ın, Cemil Meriç'in, Sabahattin Eyüboğlu'nun cümlesini, aynen deneme türünün üstadları onlar.
Onlar çok mu ünlü hocam?
Onların cümlesini tırnak içinde aktarırsam bu düşünceyi geliştirme yöntemlerinde tanık gösterme oluyor Tonguç.
Anladım hocam.
Eğer iki varlığı Benzerlik ya da farklılık yönünden karşılaştırırsam daha, en, gibi, kadar, ise, öte yandan gibi sözcükleri de kullanırsam burada da karşılaştırma var. Bak burada sen kendini karşılaştırıyorsun aynadaki görüntünle.
Ben daha kaslıyım mesela hocam arkadaşıma göre.
Aynen Tonguç, aynen. Düşünceyi geliştirme yöntemlerinde bir diğer yöntemimiz ise tanımlama. Düşünceyi geliştirme yolları da deniyor buna. Dikkat et Tonguç. Tanımlamada bu nedir sorusuna cevap verebilen cümledir Tonguç. Mesela sanatçı toplumu yansıtmalıdır. Burada tanımlama var mı Tonguç?
Yok hocam.
Harika. Çünkü sanatçı nedir? Ya,
Sanatçı halka güzel şeyler üreten insandır.
derse tanımlama var. İşte zeka böyle bir şey Tonguç.
Tanımlamadır.
Sendeki zeka böyle bir şey.
Sağ olun hocam.
Aynen. Şuna bir de kırmızı kaş yapalım, sana yakışıyor kırmızı kaş. Düşünceyi geliştirme yöntemlerinde bir de sayısal veri...
Hocam kaşları kırmızı olan bir arkadaşım vardı hocam.
İsmi neydi Tonguç?
E, ismi Rüknettin hocam.
Rüknettin. Güzel bir isimmiş. Rüknettin zaten red böyle kırmızı. Kırmızı kaşlar.
Ya ama kızıl olduğu için kızıldı saçları. Yani boyatmamış.
Ha, anladım.
Kadınlar gibi boyatmamış yani.
O zaman yakışmıştır ona. Allah onu güzel yaratmış.
Evet hocam.
Sayısal verilerden yararlanmada rakamlar, oranlar, işte insanların onda biri, her öğrencinin yarısı gibi ifadeleri görürsen de bu da sayısal verilerden yararlanma oluyor Tonguç.
O çok basit zaten hocam.
Yani duyulardan yararlanma ise burada görme, işitme, koklama, işte tad alma duyularını soruyorlar. Burada en önemlisi Tonguç dokunma duyusu. Şimdi mesela desem ki şurada hangi duyulardan faydalanılmış Tonguç?
Koklama bir hocam.
Var.
Görme iki.
Evet.
Başka ne olabilir ki?
Başka da bir duyu yok gibi değil mi?
Yemez herhalde çiçeği tadını alma.
Tadını alma.
<laughs>
Ha. Şimdi öğrenci dokunma duyusu diye bekleyince mesela sana bu cümleyi betimliyorum ben. Diyorum ki Tonguç bak şimdi.
Aa,
Tonguç güzel bir bahar sabahında güzel bir çiçeği koklamıştı. Bu cümlede hangi duyular var desem sen diyorsun ki çiçeği kokladığı için bir kere koklama duyusu var diyorsun. Güzel olduğu için görme var diyorsun.
güzel olduğu için görme var.
Başka da bir şey yok diyorsun. Halbuki bahar sabahı dediğine göre havanın biz serin mi, ılık mı, sıcak mı, soğuk mu olduğunu dokunarak hissederiz Tonguç.
Allah Allah.
Yani sen mesela şu anda havanın sıcak olduğunu şöyle mi bakıyorsun? Açıyorsun camı, aa hava sıcakmış diyorsun. O görerek değil, senin tenine değen o sıcaklık, esinti sende dokunma duyusuyla havanın sıcaklığını.
Görerek göremeyiz hocam. Evet.
Dolayısıyla Temmuz sabahı dediği zaman, sıcak bir Temmuz sabahı dediği zaman hemen dokunma duyusunu bileceksin.
Anladım hocam.
Normalde öğrenci dokunma duyusu deyince şöyle bir şey bekliyor.
Anladım hocam.
İşte ipeksi saçları vardı, sert bir yüzey falan öyle bir şey bekliyor. Hayır.
Ha.
İklimler de bir dokunma duyusuyla anlaşılır.
Of ne olmuş hocam bu adama ya?
Burada seni benzetmişler Tonguç. Oğlum benzetme deyince bu örnek mi yazılır ya?
Hocam gözüm morar.
Benzetme bu değil anlatma. Benzetme o kavgadaki argo sözü o.
Ha.
Benzetmeden kastımız şu Tonguç. Konuyu yazar daha somut, anlaşılır yapmak için iki varlıktan birini diğerine benzetiyor mesela. Anlatabildim mi? Bu senin yaptığın espri olmuş Tonguç. Bununla alakası yok.
Anladım hocam.
Anlaştık mı evladım? Tonguç Akademi.com'a üye oluyorsun en kısa zamanda. Üyesin mi yoksa Tonguç?
Hocam üyeyim ve kendi sınıfıma girip oradan daha rahat takip edebiliyorum.
Harika. Twitter, Facebook ve Instagram'da bizi takip ediyorsun. Ödüllü soruya da cevap veriyorsun Tonguç.
Tamam hocam.